Bugün burada herhalde 14 Mayıs, 28 Mayıs seçimlerinden sonra siyasi hayatımızın en önemli gelişmesine şahit oluyoruz. Seçimler partiler için sadece iktidara gelme ya da muhalefet görevi üstlenme fırsatları değildir. Seçimler aynı zamanda milletin mesajının doğru anlaşılması, doğru yorumlanması gereken bir sınav niteliğindedir. Bu bağlamda biz Gelecek Partisi olarak seçim sonrası parti içinde çok kapsamlı istişarelerde bulunduk. Saadet Partisi kendi içinde kapsamlı istişarelerde bulundu ve siyasi tabloyu birlikte değerlendirdiğimizde şu iki sonuca ulaştık. Birincisi, siyasi iktidar her türlü devlet imkanı kullanarak, montaj videolar dahil her türlü siyasi ahlaksızlığa başvurarak iktidarını sürdürme iznini milletten aldığı kanaatine sahip. Ve bu sebeple de sürdüre geldikleri yanlışlıkları, yolsuzlukları, adaletsizlikleri sanki ibra etmiş gibi bir psikolojiyle hiçbir kendilerini bir iç muhasebeden geçiren bir adım atmaksızın, yorum yapmaksızın yoluna devam etme düşüncesi içinde. Yani statükoyu sürdürmeye çalışıyorlar. Buna mukabil muhalefet partileri her biri kendi içinde muhasebesini yaptı, değerlendirmeler yapıyor. Hepsinin çalışmalarına saygı duyuyor ve hepsine hayırlı olsun diyoruz bu yeni dönemin. Biz de değerlendirmeye baktığımızda kendi açımızdan seçmenimizin bize verdiği en önemli mesajın asla dağınıklığa izin vermeden güçlü alternatiflere ihtiyaç duyduğu mesajıdır. Bugün Türkiye'de seçmenler aslında çok büyük bir oy farkı olmaksızın ve bir anlamda değişim arzularını da tahkim edecek şekilde %48 gibi yüksek bir oyla değişim yönünde oy kullanmış olmasına rağmen güçlü alternatifler görmek arzusunda. 14 Mayıs seçimleri sonrası ortaya çıkan karamsar tabloyu dağıtmak, dağınıklık görüntüsünü ortadan kaldırmak, yeni işbirliği imkanlarını ve ittifak imkanlarını ortaya çıkarmak ve en önemlisi de iktidarın yanlışlıkları karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim gücünü artırmak üzere iki parti olarak birçok konuda karşılıklı fedakarlıklar yaparak önemli bir adım attık. Bu da Saadet Gelecek İttifakı adı altında yeni bir çalışmayı birlikte yürütme kararlılığıdır.